Umarım sesim yeterince iyi geliyordur. Çünkü bunu ses yalıtımı olması açısından battaniyenin içerisinden çekiyorum. Kaydediyorum yani. Ben Rabia Kazar. Podcast'ıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Erasmus'la ilgili konuşmak istiyorum. Belki de üniversiteye giden birçok kişinin hayali olan Erasmus sürecimden bahsetmek istiyorum. Çünkü ben yaklaşık bir aydan fazladır buradayım ve şu an Litvanya Kaunas'taki odamdan sizlere sesleniyorum. Erasmus deneyimim benim için keyiften çok bir cehenneme, bir işkenceye döndü. Çünkü dürüst olacağım ki Avrupa'ya geldikten sonra ve burayı deneyimledikten sonra fark ediyorsunuz ki sizden alınan çok fazla şey var. Farkında olduğunuz şeyler var. Buraya geldiğinizde somut olarak fark ediyorsunuz ki sandığınızdan çok daha fazlası sizden alınmış ve verilmiyor. Burada herkes çok stressiz. Gerçekten daha sakin bir yaşam sürüyorlar. Gittiğim diğer Avrupa ülkelerinde de öyleydi. Tabii ki insanların derdi olur, bireysel dertleri olur. Bunun olmamasını beklemek çok ütopik bence zaten. Yani Avrupa'da yaşayan insanlar da böyle deneyimliyordur, buna eminim, ama bizim gibi her gün korkunç politik bir haberle uyandıklarını düşünmüyorum. Politik bir haberden kastım, biliyorsunuz ki kadın cinayetleri de politik bizim ülkemizde. Onun dışında geriye kalan birçok şey politik. Artık ben ekonomiyi bile dert etmiyorum Türkiye ile alakalı. Çünkü gerçekten bir şekilde belki halledersin ki biliyorum bu bazıları için aşırı zor ve temel problem. Ama ekonomiden çok çok daha büyük sorunlarımız var maalesef. Keşke, keşke tek derdimiz Euro'nun 37 lira olması olsaydı. Bunu çok dilerdim. Ama ne yazık ki özellikle kadınlar olarak en temel hakkımız olan yaşama hakkımız bile Türkiye'de bu kadar zarar görürken, bu kadar saldırıya uğrarken inanın kimse ekonomiyi düşünmüyor. İkbal ve Ayşenur'un ölümünden sonra, daha doğrusu katledilişinden sonra Türkiye'den ne kadar uzakta olduğum hiç önemli olmadan büyük bir yasa girdim ve bir hafta kendime gelemedim. Çünkü uzakta olmak, hiçbir şey yapamıyor olmak korkunç bir histi benim için ve baş edemedim bu duyguyla. Ben her zaman örgütlenmenin gücüne inanırım ve Türkiye'deki üniversitemde de olan eylemlere ve yürüyüşlere her zaman katılırım ki bunun gerçekten bir şeyleri ifade etmenin önemli bir yolu olduğunu düşünüyorum. Birlik olup ses çıkarmanın. Onu da yapamadığım için burada tüm o öfke içimde sıkıştı kaldı ve nasıl baş edeceğimi bilemediğim için terapistimle görüştüm. Yani Erasmus süresince ara vermiştim. Çünkü maddi mevzulardan ötürü çalışamadığım için burada. Ve sonrasında tabii ki artık toparlanmam gerekti ve eğer bir şeyleri değiştirmek istiyorsam, kadın mücadelesine destek olmak istiyorsam okumam, çok çalışmam gerektiğini hatırladım tekrardan. Bunu yapmak zorundayım. Bunu yapmadığım bir senaryo yok maalesef, ne yazık ki. Ve tüm kadınların, tüm yaşıt kız kardeşlerimin okumasının ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Hepimiz gerçekten bu mücadeleye destek vermek için, en temel hakkımız olan yaşam hakkını koruyabilmek için okumamız, çabalamamız, başarmamız ve sözüne değer insanlar olmamız gerekiyor. Ki kendini koruyamayacak noktada olan tüm kadınları da biz koruyabilelim. Buna çok önem veriyorum. O yüzden buraya geldiğimde sadece yaşadığım farkındalıklarla daha da acı çekmeye başladım. Erasmus benim için bir keyif alma yerinden çok, bir deneyim yerinden çok farkındalığımı arttırıp bizden neler neler alınmış diye düşünmeme sebep olan bir yere dönüştü. Türkiye'ye dönmek istemiyorum ama Türkiye'ye dönmek zorundayım ve döneceğim çünkü okulumu bitirmem gerekiyor ve bu ne yazık ki bir sürecin parçası ve herhangi başka bir seçeneğim yok. Herhangi başka bir yolum yok. Bunu yapmak zorundayım. Bunu yapmak zorundayız. Hepimiz bunu yapmak zorundayız. Dediğim gibi burada evet tabii ki insanların bireysel problemi olabilir. Ama kimse hayatta kalmak için ekstra bir mücadelede bulunmuyor. Burada da kötü olaylar oluyor tabii ki. Hatta burada yakın Türk arkadaşlarımın başına kötü bir şey geldi. Kötü bir deneyim yaşadılar. Burada ırkçılık yaşayabiliyorsunuz. Gerçekten özellikle yaşlı kesim çok milliyetçi ve yabancıları istemiyorlar. Ama tüm bunların dışında burada politik şeylere kafanızı takmıyorsunuz. Çünkü öyle bir yer değil. Ya da kötü bir şey olsa bile bu o kadar nadir oluyor ki her sabah uyandığınızda iğrenç bir haberle uyanmıyorsunuz. İkbal ve Ayşenur'dan sonra bile o kadar fazla kötü şey yaşandı ki ülkede. Herkes acaba bu sefer bir şeyler değişir mi diye düşündü. Ama hayır, hiçbir şey değişmedi. Ve terapistimin de bana söylediği şey, Rabia, sen buradayken de böyle şeyler oluyordu ve sadece isimler farklıydı oldu. Ve onda yüzleştim. Türkiye'de böyle şeyler çok uzun süredir oluyor ne yazık ki ve hiçbir değişiklik yok. Artık ben bir şeyleri değiştirmek istediklerine de inanmıyorum. Çünkü <laughs> kimsenin bunlarla bir derdi yok. Kadınların öldürülmesiyle bir derdi yok.
Çocukların katledilmesiyle, istismar edilmesiyle bir derdi yok. İnsanların beslenecek şeyler alamamasıyla bir derdi yok. O yüzden biz kendi başımızayız maalesef ve çok çalışmaktan, okumaktan, çabalamak ve mücadele etmekten başka hiçbir şansımız yok. Biliyorum, ne yazık ki biliyorum ki Türkiye hiçbir zaman Avrupa standartlarına ulaşamayacak. Çünkü geri dönülmez bir biçimde toplumsal çürümenin içerisindeyiz. Burada uzun süredir gurbette olan tanıdığım insanlar var ve onlar bile çok fazla farkında değil. Çünkü Türkiye'den çok uzun zamandır uzakta kalmışlar ve tam olarak farkında değiller. Ama birebir iletişim kurduğum insanlardan bile bunu görebiliyorum. Türkiye'nin nasıl bir çürüme içerisinde olduğunu, her kurumunun, her parçasının, her kısmının nasıl çürümüş olduğunu ve nasıl geri dönülmez bir biçimde bozulduğunu farkındayım. O yüzden ülkeme dair herhangi bir umutum yok. Sadece en azından oradaki kadınlar yaşayabilsin istiyorum. Evet, benim kendim için bireysel olarak bambaşka planlarım var. Bambaşka bir yol çiziyorum kendime. Ama yine de benim ailem ve sevdiklerim orada ve en azından onlar hayatta kalabilsin istiyorum. Bu gerçeklerle yüzleşmek çok zor. Artık çevremdeki ısrarla <laughs> bunlara karşı çıkan yakınlarımın da bunu yavaş yavaş kabullendiğini görmek çok zor. Çünkü bencil de hissediyorum. Tamamıyla Türkiye'den uzak kalıp kendime farklı bir yerde inşa etmek istediğim için ailemi düşünüyorum. Ama tabii ki ne yazık ki önce kendimi düşünmek zorundayım. Ve mücadeleye buradan da destek verebileceğimi düşünüyorum uzaktan. Her zaman kadın mücadelesine destek vereceğim. Dünyanın neresinde olursam olayım hiç fark etmez. Ve bunu çok önemsiyorum. O yüzden evet, Erasmus çok güzel. Sana gezmen için, Avrupa'yı görmen için para veriyorlar. Yeni insanlarla tanışıyorsun, yeni yemekler yiyorsun, yeni kültürler öğreniyorsun. Ama burada olaylardan bahsettiğim hiçbir yabancı arkadaşım beni anlamıyor. Çünkü daha önce böyle bir şey deneyimlememişler ve nasıl bir şey olduğunu, neye eşit olduğunu bilmiyorlar. İkbal ve Ayşenur'un olayı olduğu gün ağlıyordum. Çok ağladım o gün ve ev sahibim, yani kendisi aynı zamanda geldi ve ne olduğunu sordu ve bana sarıldı. Ve ona anlattım. Dedi ki seni kimse anlamıyor değil mi dedi buradaki. Evet, hiçbiri anlamıyor çünkü böyle bir şey deneyimlememişler. Biz hepimiz çok farklı ve çok Ütopik, insanüstü bir şey deneyimliyoruz ve tüm bunlara rağmen hayatta kalmaya çalışıyoruz. O yüzden mücadelemiz çok önemli. Erasmus'ta olsam bile ne yazık ki sadece yaşadığım bu farkındalıklarla daha da üzülüyorum ve daha da öfkeleniyorum. Benim için keyif aldığım bir yerden çok <laughs> acı çektiğim bir yere dönüştü. Evet, yeni yerler görmek çok güzel ama ülkeme dönüp baktığımda da bu kadar basit şeyleri bize vermedikleri için, bizi bunlardan mahrum bıraktıkları için öfkeleniyorum sadece. Ve geri dönülmez bir noktada olduğumuzu biliyorum. Erasmus'la ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Çok zor da adapte oldum zaten buraya. Bu farkındalıklardan dolayı. Sadece güzel gözüken her şey güzel değil ne yazık ki. Bunu ifade etmek istedim. Üstüne konuşmak istediğim çok fazla şey var. Çok uzun süredir bu podcast'i yapmak istiyorum ve şu an bir anda tekrardan kayıt aldım. Umarım anlaşılabilmişimdir. Umarım bir tık derdimi paylaşabilmişimdir. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Umarım onu da keyifle bekler ve dinlersiniz. Görüşmek üzere.